Şöyle bir an gözünüzün önüne getirin. Matematik dersindesiniz ve öğretmeniniz sanki aklınızı okuyormuş gibi her sorunun cevabını anında söylüyor. Bir sayıya şöyle bir göz atıp saniyeler içinde bölünüp bölünemediğini nasıl bilebilir ki? İşte bu bölümde o öğretmenin sırrını, yani matematiğin gizli şifrelerini hep birlikte çözeceğiz. Bunu çözülmesi gereken eğlenceli bir bulmaca gibi düşünün. Hazırsanız şifreyi kırmaya başlayalım. Hikayemiz bir ders kitabından alınmış, basit ama zekice bir sınıf oyunuyla başlıyor. Zeynep öğretmenin bu oyunu, onun o inanılmaz hızının ardında yatan sırrı bize gösterecek. Oyunun kuralları aslında çok basit ama işte burada bir tuhaflık var. Zeynep öğretmen her seferinde ama istisnasız her seferinde kazanıyor. Daha öğrenciler sayıya yeni odaklanmışken o cevabı çoktan vermiş oluyor. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Evet, işte asıl sorumuz bu. Bu akıl almaz hızın arkasında bir sihirbazlık numarası mı var, yoksa hepimizin öğrenebileceği matematiksel bir sır mı gizli? Gelin ilk ipucunu bulmak için yola koyulalım. Cevabı bulmak için şimdi sınıftan çıkıyoruz ve Giresun'da bir fındık bahçesine gidiyoruz. Bazen en karmaşık soruların cevapları gerçek hayattaki basit bir problemde saklıdır. Çiftçimizin küçük bir derdi var. Fındıkları öyle miktarlarda toplamalı ki bu 2, 5 ya da 10 kiloluk poşetlere tam olarak sığsın, geriye tek bir fındık bile artmasın. Bu gündelik sorun aslında bizim aradığımız matematiksel kuralın anahtarı. Tamam, şimdi şu tabloya dikkatlice bakalım. Burada 2 kilogramlık poşetlere tam sığan, yani 2'ye kalansız bölünen bütün sayılar işaretlenmiş. Bu işaretli sayılara bir bakın. Son basamaklarında tekrar eden bir şey fark ettiniz mi? Hepsi ya 0, ya 2, 4, 6 ya da 8 ile bitiyor. Yani hepsi çift sayı. İşte bu kadar. İlk sırrı çözdük bile. Bir sayının ikiye bölünüp bölünmediğini anlamak için yapmanız gereken tek şey son rakamına bakmak. Bu, hem fındık üreticisinin hem de Zeynep öğretmenin işini inanılmaz kolaylaştıran bir kısa yol. Peki, gelelim 5 kilogramlık poşetlere. Durum ne? Haydi, bu tablodaki deseni de birlikte bulalım. 5'e tam bölünen sayılarda nasıl bir tekrar var? Yine son basamaklara odaklanın, ne görüyorsunuz? Harika. İşte ikinci kural da geldi. Bu da çok basitmiş, değil mi? Bir sayının sonu ya 0 ya da 5 ise o sayı kesinlikle 5'e tam bölünür. Artık Zeynep öğretmenin cephaneliğindeki ikinci sırrı da öğrenmiş olduk. Fındık bulmacamızdaki son parçaya geldik. 10 kilogramlık poşetler. Ve size söyleyeyim, buradaki kural şimdiye kadarkilerin en kolayı.
Ve işte üçüncü kural. Bir sayının sonu sıfırsa o sayı 10'a tam bölünür. Bu üç son basamak hilesiyle artık pek çok sayıyı anında kontrol edebilirsiniz. Ama durun, öğretmenimizin oyununda bir sayı daha vardı. 9. İşte orada işler biraz değişiyor. Şimdi bulmacanın bir sonraki seviyesine geçiyoruz. Çünkü bazı kurallar sayının sonunda değil, tam da içinde, rakamlarının arasında gizlidir. İşte son basamak hilemizin işe yaramadığı yer burası. Bir sayının 3'e veya 9'a bölünüp bölünmediğini anlamak için bambaşka bir sırra ihtiyacımız var. Zeynep öğretmenin asıl ustalığı da burada başlıyor zaten. Şimdi bu tablodaki o sihirli ana bakalım. Solda 3'e bölünebilen sayılar var, sağ tarafta ise bu sayıların rakamlarının toplamı. Bir bağlantı yakaladınız mı? Sağdaki bütün toplamlar, yani 3, 6, 12, 6, hepsi de 3'e bölünebiliyor. İnanılmaz değil mi? İşte size yepyeni bir süper güç daha. Kocaman bir sayının 3'e bölünüp bölünmediğini anlamak için sayının kendisiyle uğraşmıyorsunuz, sadece rakamlarını toplayıp toplama bakıyorsunuz. Bu gerçekten de oyunu değiştiren bir taktik. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Bu sihirli rakamları toplama yöntemi sadece 3 için geçerli değil. Öğretmenimizin oyunundaki o son gizemli sayı, yani 9 için de birebir aynı mantık işliyor. İşte Zeynep öğretmenin son sırrı da buydu. Bir sayının 9'a bölünüp bölünmediğini anlamak için rakamlarını toplayıp toplamın 9'un bir katı olup olmadığına bakıyor. Artık onun bütün süper güçlerini biliyoruz. Tamam, şimdiye kadar tek tek sırları öğrendik ama asıl ustalık bu kuralları birleştirmeye başladığınızda ortaya çıkıyor. Bu hileler tek başlarına güçlü ama birlikte çok daha güçlüler. Mesela 6 sayısını ele alalım. 6 için ezberlenecek yeni bir kural yok. Sadece iki şeyi kontrol etmeniz yeterli. Sayı çift mi? Yani 2'ye bölünüyor mu? Ve rakamları toplamı 3'e bölünüyor mu? Eğer bu iki soruya da evet cevabı veriyorsanız, o sayı kesinlikle 6'ya da bölünür. İşte bu, bildiklerimizi birleştirerek yeni kapılar açmaktır. Artık tüm sırlara vakıfsınız. Teori tamam. Şimdi öğrendiğiniz her şeyi uygulayabileceğiniz son bir meydan okuma zamanı. Bakalım bu yeni yeteneklerinizi ne kadar ustaca kullanabileceksiniz. Karşımızda dört arkadaşın bilmeceleri var. Ali, Ceren, Yusuf ve Ayşe akıllarından sayılar tutmuşlar ve bize ipuçları veriyorlar. Bu, öğrendiğimiz her şeyi test etmek için mükemmel bir final olacak. Ve işte cevaplar. Gelin hızlıca üzerinden geçelim. Ali'nin sayısı 98. Neden? Çünkü ikiye bölünen en büyük iki basamaklı sayı. Bu kolaydı. Ceren'in sayısı 95. Bu da basit. Sonu 5 ile biten en büyük iki basamaklı sayı. Sıra Yusuf'ta 738. Toplama hilesini kullanıyoruz. 7 artı 3 artı 8 eşittir 18. 18 de 9'un katı olduğu için doğru cevap bu.
Ve son bilmece Ayşe'nin sayısı 108. Burada iki kuralı birleştireceğiz. Rakamları toplamı 1 artı 0 artı 8 yani 9. 9 3'ün katı, o zaman 3'e bölünüyor. Peki ya 4? Size bonus bir kural, bir sayının son iki basamağı 4'e bölünüyorsa sayının tamamı da bölünür. 108'in son iki basamağı 0, 8 yani 8 ve 8 de 4'e bölünüyor. Gördünüz mü? Kuralları bilince en zor bilmeceler bile ne kadar kolaylaşıyor. Zeynep öğretmenin sırrını tamamen çözdük. Bu basit ama bir o kadar da güçlü kurallar artık sizin de elinizde. Peki bu yeni matematiksel gücünüzle ilk olarak kime meydan okumayı düşünürsünüz?